Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları altıncı Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. İçinde renkleri dışında özdeş birer adet kırmızı ve mavi kalem bulunan kalemlikten rastgele bir kalem seçiliyor. Seçilen kaleminin rengi not edilip kalemliğe tekrar atılıyor ve ardından tekrar bir kalem seçiliyor. Bu şekilde kalem seçme deneyi otuz kez tekrar ediliyor. Tamam, tamam, bunu böyle bir çizdim. Her seferinde not edilen kalemlerin renkleri ise aşağıdaki gibi gösteriliyor. Bu deneye göre bu kalemlikten rastgele seçilen kalemin mavi renkte olma olayının göreli sıklığı kaçtır denilmiş. Ya şimdi burada maviden kaç tane var? Yani onu sayacağız. Sayalım. Şimdi mavileri sayıyorum bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane var. Yani senin mavilerinden on üç tane var. E sen burada kaç tane deney yapmıştın? otuz tane. O zaman otuz da on üçtür. Doğru cevabımız D seçeneği olması gerekir. Fulya bir olasılık deneyi için bulunduğu şehrin hava durumunu otuz gün boyunca gözlemlemiş ve bu süre içindeki güneşli gün sayısını sekiz gün olarak not etmiş. Güneşli gün sayısı sekiz gün. Tamam. Bu deneye göre belirtilen şehirde Fulya'nın not ettiği günlerden rastgele seçilen bir günün güneşli gün olma olayının deneysel olasılık değeri soruluyor. Ya şimdi güneşli gün sayısı sekizdi. Toplam deneyimizde otuzdu. Yani otuz günü burada gözlemlemişti. O zaman otuzda sekizdir. Bu da sadeleştirilebiliyor. Sadeleştirirsem sekizde iki dört kere, otuzda iki on beş kere. O zaman dört bölü on beş doğru cevap C seçeneği olmalı. Özdeş kartlara birer müzik aleti ismi yazılmış ve bu kartlar boş bir torbaya atılmıştır. Bir gruptaki elli öğrenci bu torbadan her çeken kişi çektiği kartı tekrar torbaya koymak şartıyla rastgele bir kart seçmiştir. Her öğrencinin seçtiği kartlarda yazan müzik aletinin isimlerine göre aşağıdaki çetele tablosu oluşturulmuştur. Bu deneye göre torbadan çekilen kartta yazan müzik aletinin keman olma olayının deneysel olasılık değerinin yüzde olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi deneysel olasılık değerini bulmak istiyorsak keman burada kaç tane var? Şimdi keman burada beş, on, on dört tane.
Yani orada biz o olayın sıklığını on dört olarak görüyoruz. Peki kaç tane öğrenci vardı burada? elli. O zaman burada deney sayısı elli olduğu için on dört bölü ellidir. E bu da ellide on dört. E yüzde olarak yazmak istersem şunu iki ile genişletirim. Hem payı hem paydayı iki ile çarparsam on dört çarpı iki yirmi sekiz, elli çarpı iki yüz, yüzde yirmi sekiz olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir olasılık deneyinde bir madeni para kırk kez havaya atılmış ve her atış sonunda elde edilen çıktıların sıklık değerlerine göre aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Bu deneye göre havaya atılan madeni paranın yazı gelme olayına ait deneysel olasılık değeri nedir? Şimdi yazı kaç tane var burada sıklık değeri olarak? on altı. Tamam. E o zaman tüm deneyler on altı, yirmi dört daha kırk. Zaten kırk kez havaya atıldığında söylüyordu. O zaman kırkta on altı. Tabi bu sadeleştirilebiliyor. Şimdi ben on altıyı ikiye bölersem sekiz, kırkı ikiye bölersem yirmi. Hala sadeleştirilebiliyor. sekizi ikiye bölersem dört, yirmiyi ikiye bölersem on. Hala sadeleştirilebiliyor. dördü ikiye bölersem iki, yirmiyi ikiye bölersem beş. Evet, buradan iki bölü beş doğru cevap B olarak bulduk. Çilek, erik, incir gibi meyveler yaz meyvesi iken portakal, ayva, elma gibi meyveler kış meyvesidir. Bir olasılık deneyi kapsamında bir garson eş kartlarda yazılı olan bazı meyvelerden birini her seferinde tekrardan çekiyor. Her çektiği kartta yazan meyveleri mutfaktan alarak aşağıdaki tabakları ayrı ayrı hazırlıyor. Şimdi hangi tabağa ait deneyin sonucunda bir meyvenin yaz meyvesi olmasının deneysel olasılık değeri diğerlerinden daha fazladır? Şimdi yaz meyveleri nelerdi? Çilek, erik ve incir. O zaman ben çilek, erik ve inciri bir kaç tane onu görmeye çalışayım. Bak şimdi çilek ve erik burada iki tane. Tamam mı? İki tane. Peki diğerlerinden? Diğerlerinden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Toplamda da altı. Yani burada aslında altıda iki. Buraya geldiğimde şimdi incir üç tane, elma üç tane. Yaz meyvesi olan o zaman burada üç tane. O zaman altıda üç. Tamam mı? Buraya geldiğimde bak erik iki, incir iki. E o zaman iki, iki daha dört, altıda dört. Tamam. Yani burada aslında yaz meyvesi hangisinde çoksa, tamam mı? Orada o deneysel olasılık değeri daha fazla olacak. Sonra dördüncüde bak çilek üç tane. E diğerlerinden de hani üç tane o kış meyvelerinden de o zaman burada altıda üç yaz meyvesi. E burada yaz meyvesi olasılığı daha fazla olan üç numaralı tabaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Çünkü orada tabakta daha fazla yaz meyvesi var. O yüzden cevap C oldu.
Aşağıdaki kağıtta bir basketbol antrenörünün on ikişer atış yapan dört basketbolcusunun atışlarının isabetli olup olmama durumuna ait notları gösterilmiştir. Buna göre hangi basketbolcunun atışlarının isabetli olmasının deneysel olasılığıyla isabetli olmamasının deneysel olasılığı birbirine eşittir? Yani ya burada on iki atışın altısını isabetli atmış olacak o zaman, altısını isabetsiz atmış olacak. Şimdi sayalım. Burada bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane isabetli var. Bu olmaz. Buraya geldiğimde de bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. E bu da olmaz. Buraya geldiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak burada altı tanesi isabetli, altı tanesi de isabetsiz. O zaman Sertaç'ta hani burada isabetli olmasının deneysel olasılığı ile isabetli olmamasının deneysel olasılığı birbirine eşittir. Neden? İkisi de on ikide altı, on ikide altı olacaktır. Doğru cevap burada Sertaç'tır. C seçeneğidir. D'ye geldiğimizde, Yaşar'a geldiğimizde bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani on tane isabetli var. Bu olmaz. Yani burada o isabetli ve isabetsiz eşit olmuyor. Bir kürede her birinin içinde farklı birer futbol takımlarının isimlerinin yazılı olduğu beş top bulunmaktadır. Bu kürelerden her seferinde seçilen top tekrardan küreye koyulacak biçimde rastgele otuz beş kez bir top seçiliyor. Her bir seçimde alınan topta yazan futbol takımlarının isimleri not edilerek aşağıdaki nokta grafiği oluşturuluyor. Bu deney sonucunda elde edilen farklı çıktıların sayısı kaçtır denilmiş. Ya şimdi baktığımızda hani farklı olanlar Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Gençler Birliği, Trabzon. Yani beş tane. O zaman doğru cevap burada beş olmalıdır. Bu deneye göre seçilen topta Beşiktaş yazması olayının deneysel olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak bu otuz beş kez yapıldı. Yani burada otuz beş kez top seçildi. Deney sayısı otuz beş. Beşiktaş'tan kaç tane var? Şimdi Beşiktaş'tan bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. Burada Beşiktaş'ın sıklığı ne oldu? on oldu. Peki deney sayısı kaç? otuz beş. Yani aslında burada on bölü otuz beş. E, bunu da sadeleştirirsem onda beş iki kere, otuz beşte beş yedi kere, iki bölü yedidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu deneye göre seçilen topta Galatasaray yazmaması olayının deneysel olasılık değerinin yüzde olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Ya şimdi hani Galatasaray yazmaması diyorsa Galatasaray'dan burada kaç tane var? Bak şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
O zaman otuz beş taneden ben yedi tane Galatasaray'ı çıkarırsam geri kalan yirmi sekizinde Galatasaray olmayacaktır. O zaman burada Galatasaray olmayan yirmi sekiz tane, toplam deney sayısı da otuz beş. O zaman yirmi sekiz bölü otuz beştir. Bu da sadeleştiriliyor. yirmi sekizi yediye böldüğünde dört, otuz beşi yediye böldüğünde beş, beşte dört. Bunu da yüzde olarak yazabilirsin. Nasıl yazabilirsin yüzde olarak? yirmi ile genişletirsen, hem payı hem paydayı yirmi ile çarpıyorum. dört çarpı yirmi seksen, yirmi çarpı beş yüz, yüzde seksen olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir de burada şöyle bir şey de var, tamam mı? Sen eğer Galatasaray olmasının deneysel olasılığını hesaplarsan o ne yapıyor? yedi bölü otuz beş yapıyor değil mi? Bak. E bu ne? yedide yedi bir kere. otuz beşte yedi burada beş kere. Bunu yirmi ile genişletirsen yirmide yirmi çarpı bir yirmi, yirmi çarpı beş yüz, yüzde yirmi. Şimdi bak, bu Galatasaray olması için deneysel olasılık. Yani yüzde yirmi. Burada tüm o yani değerin toplamı yüzde yüzdür yani. Olmasıyla olmamasının toplamı yüzde yüzdür aslında. O zaman yüzde yirmi olmasıysa yüzde sekseni de olmamasıdır diyebilirsin. Bu şekilde D seçeneği olarak doğru cevabı bulduk. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.